Zap paralı reklamı görünce markayı yirmi dokuz elliye gönderin, Ford Focus Trend, Mobilya'dan Metro Evir Çevir kanepeler ve yüzlerce Dijitürk üyeliği kazanma fırsatı yakalayın. Zap Para.
Don't worry, be Chewy. Mutluluk drajesi.
Sevgili Pakize Suda, fındıklarınız nasıl?
Harika.
Peki Aganigi Naganigi'nin anlamını biliyor musunuz?
Biliyorum. Aganigi naganigi. Fındık uykusuzluğa, sinir bozukluğuna iyi gelir, enerji verir demektir. Yersen.
Her gün bir avuç fındık iyi gelir. Tabii yerseniz.
Sıvı dolgulu Vivident Full Fresh. Fışkıran ferahlık.
Beko dünyasında bir yer.
Aa, aa.
Daha fazla yere mi ihtiyacınız var? Beko'dan otuz beş santimlik çamaşır makinesi. Bizde farklı özellikleriyle dünyayı şaşırtacak tam bin on üç model daha var. Beko, dünya markası.
Ne bakmışsınız? Yeni baby. Aa! Aman yarabbim, çılgın bu kızlar.
Yenilenen Evy Baby, anatomik ve ince yapısı sayesinde bebeğinizin vücuduna tam uyum gösterir.
Yeni evi baby, rahatlığından belli.
Örgü örmeyi bilenler, bilmeyenler. Akşam muhteşem bir set veriyor. Kolay açıklamalar ve yardımcı şemalarla örgü rehberi yeni başlayanlara örmeyi öğretiyor. Detaylı anlatımıyla lüks örgüler dışarıda gördüğünüz giysilerin aynısını evinizde örmenin sırrını açıklıyor. Bu muhteşem set sadece yirmi bir kupona sizin. Akşam.
Neden Persil'i seçtiniz?
Aslında ben başka bir kaliteli deterjan kullanıyordum. Ta ki son model çamaşır makinem gelene kadar. İlk yıkamayı sabırsızlıkla bekledim. Kızım da öyle. Teknisyen bize Persil'i önerdi. Lekelere karşı daha iyisi yok dedi. O bir teknisyen olabilir. Ama çamaşır uzmanı mı bakalım? Haklıymış. İşte lekesiz bir beyazlık. Tıpkı ilk günkü gibi. Fark ortada. Hepsi bu da değil. Çamaşırlarım sanki yepyeni. Üstelik mis gibi kokuyor. Biz Persil'i seçtik. Bir kez Persil, daima Persil.
Huggies sıvıyı hızla emer, bezin içinde hapseder. Huggies, Türkiye'nin en emici bebek bezi.
Bir gazete her gün basılmak zorundadır. Hiç bitmeyen bir güç. Hiç tükenmeyen bir enerjiyle. Çukurova Jeneratör. Size gereken enerji.
Mamografi hayat kurtarır. Türkiye Meme Vakfı. w w w nokta meme kanseri nokta org.
Benim bir askerime bir mermi atarsanız beş tane mermi atarım.
Komutanım, şu anda yanımdan da ateş yiyorum.
Kan Uykusu yazı dizisi sadece akşamda.
Ya ölecekler ya bunların hepsi teslim olacaklar.
Zap Para başlıyor.
İyi geceler anne.
İyi geceler tatlım.
Aa, bu yumuşacık.
Hı hı.
Ah, yeni mi yoksa?
Hayır, yeni Perwoll narin sihirle yıkandı.
Diğer toz deterjanlar yünlü ve narin çamaşırlarınıza zarar verirken Perwoll Narin Sihir onları yeni gibi korur.
Kızımı da yıkar mısın?
Yeni Perwoll Narin Sihir. Mükemmel bakım.
İyi geceler canım.
İyi geceler anne.
Siyahlar için özel formüllü Perwoll Siyah Sihir. Siyahlar ilk günkü gibi siyah kalır.
Kötü kolesterolün yüksek olması kalp sağlığını olumsuz etkileyen en önemli faktörlerden biridir. Doğada bulunan bitkisel steroller kötü kolesterolü düşürmeye yardımcı olur. Bakın, bunlar kötü kolesterol. Bunlar bitkisel steroller. Bitkisel steroller kötü kolesterolün emilimini azaltarak vücuttan atılmasını sağlar.
Yeni Becel Proaktif'in içeriğindeki bitki sterolleri sayesinde kolesterolü düşürmeye yardımcı olduğu kırkın üzerinde araştırmayla kanıtlanmıştır. Yeni Becel Proaktif, kolesterolü düşürmeye yardımcı olur.
Tuvaletinizi temizlemek için artık uğraşmanıza gerek yok. Yeni Bref W C Jel var. Sepeti kolayca yerleştirin, jeli içine sıkın. Bref W C Jel her sifonda hijyenik temizlik sağlar, mis gibi ferahlık verir.
Gerçekten mükemmel. Tertemiz ve ferah.
Yeni Bref W C Jel'i mutlaka deneyin. Avrupa'nın bir numarası şimdi Türkiye'de. Bref'le eviniz tertemiz, içiniz rahat. Henkel kalitesiyle.
Don't worry, be Chewy.
Mutluluk drajesi.
Töre ve kötü kader pusu kurmuş aşkın yollarına. Dillere destan Ezo Gelin'i zor günler bekliyor.
Ömer Efendi öldürdüğü generalın hesabını verecek.
Ben nikahlı karınımda bu neci burada?
Demek zeytincilik yapacağınız.
Bunun hesabını vereceksin Ömer Efendi.
Ali de buna boş ol, boş ol, boş ol demiş.
Ölümden beter gelirdi bana seni bırakıp gitmek. Kolay mı böyle vazgeçmek sevdadan?
Senin gibi oğul olmaz olsun.
Bundan sonra da bu köylü sana düşman. Yakacağım ulan!
Dur lan! Ne oluyor be?
Lan ne yapıyorsun?
Ne?
Sahiden sevmiyor musun beni artık?
Ezo Gelin yeni bölümüyle yarın akşam Show T V'de.
Bayrağımız oradaydı. Devlet yoktu. Bir kurmay albay görevi kabul etti. Binlerce Mehmetçikle destan yazdı.
Hiçbir canlı yok. Ama P K K orada. Bir de su kaynağı var.
Ölü bir teröristin Türkiye Cumhuriyeti'ne maliyeti on trilyon liradır.
Bazen e, çatışma çıksın diye dua ettiğiniz zamanlar olurdu.
O harekatta yedi günde toplam dört saat uyudum.
Bunların ele geçirilemez dediği tepeyi e, çatışma başladıktan üç saat sonra ele geçirmiştik.
Kan Uykusu ilk bölümüyle yarın akşam Show T V'de.
Doğdular. Kimliksiz, deftersiz, kitapsız, sevdasız bırakıldılar. Öldüler. Adları Şirvan, Fatma, Bermal, Hanife, Zeliha, Beyaz. Kızlarımız. Öldürüldüler. Eve Dönüş ve Küçük Kıyamet filmlerinin yapımcısından, Takva filminin yönetmeninden. Kardelen.
Yakında Show T V'de.